Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar karşınızda başka bir oyunla karşınızdayım. Karşınızda başka bir oyunla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar şunu iptalli. Bugün arkadaşlar yeni gelen mekanik klavyem, RGB mekanik klavyem ve renkli yeni mouse'um ile size ilk videomu çekiyorum. Bugün arkadaşlar Stick War Legacy oynuyoruz. Yani Çöp Adamlar Savaşı. Bu oyun eskilerde de vardı, şimdi de var ama bu bir değişik gibi de. Bunu sizle oynamak isterim arkadaşlar. Ben biraz oynadım. Hem de bayağı oynadım. Ne birazı. Harekata devam ediyoruz dedim. Şuradan bir başladım. Maşallah nasıl geldiysem artık. Çok keyifli bir oyun arkadaşlar. Size oynamanızı öneririm. Ben eskiden bayağı oynardım. Spertron heykelini yıkın. Yani bu heykeli yıkıyoruz. Benim burada şeylerim geliyor. 500 var. Ben full bir şey seçeyim. Şurayı bir doldurayım abi. Şimdi gördüğünüz gibi bir tane adamı ben yükselttim bazılarını. Yani okçu ve şu kılıçlı askerleri son seviye yaptım. Ama benim acilen şey basmam lazım. Bir tane şundan basmam lazım. Çok yavaş. Hadi kardeşim, yaşlı başlı adam gibi davranmayın. Adamlar geliyor ya, geliyor ya. Adamlara bak. Kay oha, <laughs> karşıya bak. Full şey bastı ha. Ben de full bundan basayım bari ya. Adam mantıklı da olanı yaptı ha. Ortaya baksana, bir tane koruyucu koydu. Full şunlardan basıyor. Adam full altın kasıyor. Bir tane daha bastım. Şimdi bir tane kılıç asker basayım. Kılıçlı bir asker basayım. Şimdi birikmesini bekleyeceğim ve bir tane de okçu koyacağım arkaya. Gördüğünüz gibi artık bir sürü altın toplayıcımız oldu. Şöyle bir tane okçu basıyoruz buraya arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi geldi 155. Oldu 255. Şimdi bir tane daha ben şu kazmacı basayım. Bir tane şundan basıyorum. Hop. Sıkıntılar. Şu an savaşıyorlar bizim çöp adamlarımız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben şöyle bunlardan basayım. Okçu lazım olacak.
Şu an bizimkiler savaşıyor. Şu an hiçbir adamımız ölmedi. Bir tane öldü. Geri zekalı öldü işte. Şimdi şundan iki tane daha basıyoruz. Bir tane daha basıyoruz. Kazanmamız lazım bu savaşı. Bir tane okçu basıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yavaş yavaş ordumuz gelişiyor. Bayağı bir şey bastım ya. Şu altın maden toplayıcılarından bastım. Bir tane daha basıyorum hatta. Bir okçu, bir kılıççı daha geliyor ve bir tane de madenci geliyor şimdi. Şimdi bir okçu daha basıyorum. Full ekonomi. Aa, bir sürü şey bastım ya. Aynen o yüzden. Bir tane daha bundan basıyorum. Gördüğünüz gibi ordumuz güçleniyor. Biraz daha güçlendikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi karşıya saldıracağız. Şu an ordumuz öküz gibi güçlendi yani öyle böyle değil. Zaten madencilerimiz bayağı var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Baksanıza 3 tane birden gidiyor. 300'den fazla olur ha, 400 falan, 400'den 500 olur burası. Ne 500'ü geçti bile. Oha. Okçulara basıyorum biraz daha arkadaşlar. Bu arada yeni masum efsane ya. Instagram'dan takip eden varsa beni görürsünüz, görmüşsünüzdür. Paylaştım. Şimdi bayağı bir bundan kastım ya. Saldırı zamanı askerlerimin sayıcı rakipten üstün. Bana ne oğlum? Ha bir daha var oğlum, bana ne? Allah Allah, keyfimde mi? Hayır. Umurumda mı? Pardon, keyfimde mi? Ha? Bir tane daha okçu basıyorum. Umurumda değil oğlum, ben orduyu 50 yapacağım. Abi şu an var ya öküz gibi güçlendik. Öküz gibi. Bir okçu daha basıyorum. Bir de kılıççı basayım. Heh, şey yok. Ondan basmayayım artık, yeterince var ya. Bir tane daha okçu basıyorum. Abi ben ne yapıyorum lan? Abi yemedim, yemiyorum, içmiyorum, askerlere basıyorum şu an. Şu an efsane bir oyunmuş ya. Ben bunun videosunu niye önceden çekmedim ki? Onu yani aklıma niye gelmediyse. Ordumuz yeterince oldu mu ki? Karşıya bakıyoruz. <laughs> Şu an karşısı yani ne diyeyim size, yani öyle böyle kötü. Karşıyı biz yani şu askerlerin şurası sadece gitse, bakın bakın adamlara bak, değişik değişik hareketler yapıyoruz. Sakin olun lan. Ve yavaş yavaş şunları da bastıktan sonra hücuma çıkıyoruz arkadaşlar. Bir okçu daha geldi. Hey maşallah. Şuna bak. Bu oyunu size de öneririm. Bilgisayardan oynuyorum ben, BlueStacks'ten oynadığım için şey yapıyorum. Bir tane daha okçu basayım lan, dayanamıyorum oğlum. Oğlum baksanıza takır takır altın geliyor. Arkadaki müzik Survivor bir müziği gibi değil mi? <laughs> Saldırıyoruz. Oho, bu ne lan? Kırk haramiler gibi saldırıyoruz. Bunlar ne oğlum? Salaklar boşa saldırıyor. Öf, şuradan şöyle full şunlardan basayım. Ha. Ha, bitti mi? Ha, bitmiş. Oha, şuna bak. Oha. Bu arada her adam öldüğünde şuradan belli oluyor. İki tane daha öldü galiba. Ben şuradan bir okçu daha basıyorum. Hatta bir tane daha okçu basıyorum ve kulemiz yıkıldı. Başarılı bir şekilde bu oyunu da kazandık. Evet. Güzel bir oyun. Size de öneririm. Yani Spearton. Hani şu askerler var ya, onlardan açtık arkadaşlar. Güzel. O askerleri de açtık. Onlardan ben basarım bayağı ya. Böyle. Five. Bana ne oğlum? İki tane yükseltmemiz var. Sperton mızrağı, Sperton kalkanı. Bir mızrağa basalım. Bir de kalkana basalım abi. Bunlar çünkü kullanılabilir yani. İyi. Hazır diyoruz. Şöyle bir oyunda atıyoruz arkadaşlar. Eğlenceli bir oyun. Sword karşı saldırısı. Şurada halkı topraklarını geri kazanmak için tüm güçleri sizi saldırmaya geliyor. Sword Wrath karşı saldırısına dayanın. Okey. İnşallah. Aa, buna basmasaydım keşke. Şundan 2-3 tane bassaydım. Bir de 500'müş, sıkıntı. Yuh. Bu ne lan? Bekle oğlum, ben bir adam basayım lan. Dur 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 dur. Yavaş. Şundan bir tane basayım. Hadi hadi hadi, oyalanmayın kardeşim ya. Allah Allah.
Bas bundan bir tane daha. Genellikle burada klavye kullanmıyorsunuz. Telefonda sadece böyle ilerliyorsun. Telefonda tabii klavye yok ama bilgisayarda oynuyorsanız eğer klavye kullanmıyorsunuz genellikle arkadaşlar bu oyunda. Bayağı birikmiş. Şöyle şundan iki tane daha basalım. Bas bundan bir tane daha. Genellikle buraya yükleniyorum. Siz bekleyin kardeşim, görmüyorsunuz mu ya? Allah Allah, adam basıyorum ben burada. Ayıptır yani, bir dayanın ya. Bayağı bir madenci kazdı, yani kastık. Şöyle bir kasmalarını bekleyeyim ya. Altını. İki tane daha bastım bundan abi. Arkadaki müzik çok iyi değil mi? Bir dakika, ayarlar. Müziği kapatalım. Benim sesim fazla gelmiyor olabilir. İnşallah benim sesim geliyordu derken. Abi yavaş lan. Lan. Lan oğlum ya. Biraz bekleseydiniz oğlum ya. Vurmayın lan askerlerime. Adam olun abisi. Kazanıyor muyuz lan? Kazandık lan. Şey, <laughs> o, bu arada sesi çok güzel değil mi? Kazandık, çok kolaydı bence. Az ekibimiz vardı ama güzeldi yani. Adamlar tırttı. Evet, reklam var ama şu an bir siyah ekran.
Tamam. Şimdi iki yükseltme daha var. Bunları fazla kullanmıyorum. Onlara fazla basmayayım. Ben kazmasına basayım ikisini de. Kazması çünkü iyi. Çantayı da bir tanesini de çantaya bassaydım da keşke şey alsaydı ya. Ama neyse. Kale okçusunu fazla kullanıyor muyum bilmiyorum. 100 oldu. Ben bunlardan fazla kullanmıyorum. Kostümler neymiş? Alalım mı ya? Ya acaba almasak. Aa, bu şeye benzemiyor mu? Minecraft'ta Obsidian'e benzeyen bir ağaç vardı. Yeni geldi. İleri sürümlerde vardı. 16 nokta küsür mü ne? Onu gösteririm. Bir tane video çekerim. Bu şeyde vardı. Orada buna benzer bir ağaç vardı. Bu arada hepsinde aynı seviyede var arkadaşlar. Yani hepsinde farklı farklı değil. Gördüğünüz gibi hepsinde var ama şşt, abi bu fenaymış ha. Bunun fazla bir şey yokmuş. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İki tane maç yaptık umarım galiba. İkisi de kolay geçti bizim için. Bu oyunu oynamak istiyorsanız da alta linki koymayacağım. <laughs> Gidin Play Store'dan indirebilirsiniz Stick War Legacy. Hatta buradan yanlışlıkla hazır dedim. Ana menüye geliyorum. Gördüğünüz gibi Stick War Legacy buradan görebilirsiniz ve oynayabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir oyun, oynamanızı tavsiye ederim gerçekten. Umarım bunun yapımcıları bana telif atmaz. Ama çok güzel oyun. Yani oynuyorum yani, sırf telif atmasınlar. Gerçi telif atmazlar belki ama gerçekten hoşuma gitti bu video. Bu videoyu atacağım. Çok güzel bir video oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu oyunu sevdiyseniz ve devamı gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın ve like atın arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada ekranda şu an şu şey var ya, kafada bir tane logo var. Oraya tıkla, abone ol. Hem abone olabilirsin hem de şey gidebilirsin. Diğer videolara gidebilirsiniz. Anladın mı? Orada onlara da like atın. Sağda ve solda oynatma listesi ve video var. Onları da tıklamayı unutmayın diyorum ve görüşürüz.